Şehit öğretmen Aybüke Yalçın, Batman'da terör örgütü P K K tarafından hayattan koparılışının beşinci yıl dönümünde Çorum'un Osmancık ilçesindeki kabri başında anıldı.
Allah rahmet eylesin. Şehidimizin ruhu şad olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم. Rabbimiz bizleri kendine kul, Habibine ümmet olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Yavrumun e, şehadetinin beşinci yılı yine çok güzel ve kalabalık bir şekilde geçti. Yani onsuz bir e, yıl dönümümüz daha geçti. Tabii ki çok üzgünüm. En güzel yerlerde, en güzel mertebede ama anne olarak acısı tarif edilemez. Yani acısı geçmek değil, tam tersine her geçen gün üstüne koyuyor. Mevlam sabır versin benim gibi olanlara. Allah kimseye göstermesin. Hiçbir anne ağlamasın yani. Evlat acısı kimseye göstermesin Mevlam. Gerçekten yani e, maalesef çok şehidimiz var. O kadar çok, her geçen günde çoğalıyor. Kızım farklı olacağım diyordu. Gerçekten çok çok farklı oldu. Yani tanımayan, dediğiniz gibi bilmeyen kimse yok. Kişiliği de çok değişik, çok renkli, farklıydı zaten. Tam ona yaraşır bir, yani nasıl diyeyim, ona yaraşır bir şey. Yani <laughs> konuşamıyorum başka.
Der eyle ya Rabbi. Amin. Burada bulunan, el açan, amin diyen tüm
Evet, kızımızın olmadığı beşinci yılı Seneyi Devriyesi'nde yine Osmancık Kabristanlığı'nda sağ olsunlar kaymakamlığımızın düzenlemiş olduğu bir program çerçevesinde anma programı yapıldı. Başta kaymakamımız olmak üzere bütün kurum amirlerimize teşekkür ediyoruz. Hepsine Allah razı olsun.
Ülkemizin başında artık bir çıban olarak, vücudumuzdaki bir çıban olarak nitele, niteleyelim bu eşkıyaları. Bir gün mutlaka bunu söküp atacağız. Gerçi dünya emperyalist ülkeleri boş durmayacaktır. Mutlaka farklı bir şeyle bizi karşı karşıya bırakıp sınav yapacaktır ama tarih süreci içerisinde Türk milleti çok sınavdan geçmiş ama hiçbir zaman esarete boyun eğmemiştir. Bu fiili olarak esaret olabilir, ekonomik olarak esaret olabilir, özgürlük olarak esaret olabilir. Ama Türk milleti genlerindeki olan kanın gereği neyse onu her zaman göstermiştir, gösterecektir. Allah devleti idare edenlere, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, bütün devlet kurumlarına, amirlerine, muhalefet partisi olarak görev yapan partilere, tabii o kırmızı çizgili olan hariç, onu ayırmak istiyorum. Hayırlı görevler versin. Hayırla niyet etmek, hayırla hizmet etmek isteyenler her daim devletimizin başında olsun. Bizler de millet olarak, toplum olarak varlıkta ve yoklukta her zaman birbirimize kenetlenerek ülkemizi, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, bugüne kadar olan idarecilerimiz, geçmişe intikal edenlere rahmet diliyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Onların gösterdiği yolda medeni bir ülke olmaya, ilimde, fende ilerlemek için çalışmalıyız.
Hı hı. Evet, ziyaretine gittik. Sizden iyi.